Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birkaç konuyu konuşmak istiyorum. Kısaca şöyle bir hasbihal olsun istedim. Konumuz ne konumuz? Konumuz yılbaşı. Yılbaşıdaki de özellikle yılbaşının meşhur konularından Milli Piyango bileti. Almalı mıyım, almamalı mıyım? Yoksa matematiksel olarak nasıldır yani? Sizce ihtimali var mıdır, yok mudur? Şimdi arkadaşlar kısaca bir değerlendirme yapalım olasılık olarak. Milli Piyango'da 7 tane hane var. Toplamda her haneye de bir rakam çıkıyor. 7 hanesinde bilen büyük ikramiyenin sahibi oluyor. Doğru mudur? Aynen öyle. Şimdi 7 haneyi de doğru bilmenin ihtimalini bir düşünelim. Birinci haneye yazabileceğimiz toplamda 10 tane rakam var değil mi? 0'dan 9'a kadar 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 tane rakam var. Bu 10 rakamından bir tanesi birinci haneye gelecek. Aynı şekilde ikinci haneye, üçüncü haneye 4, 5, 6 ve 7. Toplamda 7 haneli bir sayıyı bilmemizi istiyorlar. Eğer bilirseniz büyük ikramiyenin sahibisiniz diyorlar. Peki yani fiyatı ne kadar bilmiyorum da ücret, yani ücret demeyeyim de kazanç, ödül ne kadar bilmiyorum. Tahminim 100 milyon falandır. Belki daha da fazladır. Çok da bir önemi yok. Neden? Çıkmaz çünkü arkadaşlar. Neden çıkmaz? Kısaca bir düşünelim. Şimdi 7 haneli bir sayımız 1 milyonlu mu? Aynen 6 sıfırlı 1 milyon. Mesela atıyorum çıkan sayı 3 milyon. Bu arada bu sallanmalar için özür diliyorum. Yollar baya kötü. Şanlıurfa'dayım şu anda. Neyse. Buradan ufak bir gönderme olsun. Evet, mesela çıkan sayı 3 milyon 648 bin 722 oldu. Doğru mu? 3 milyon 648 bin 722. Bunu bilmemizi istiyorlar. Yani bunu bildiysen eğer ödül senin. 100 milyon TL senin. Harca harca bitmez. Ne yaparsın işte, saçma saçma fikirler. Ferrari alırım, Lamborghini alırım falan. Neyse oralara gelmiyorum. Yani hiç zaten zengin bir bakış değil de. Oraya girmiyorum. Oraya birazdan gireriz belki. Şimdi buraya yazabileceğim benim dostlar 0 0 0 bütün hanelerin 0 olmasından 9 9 yani 9 milyon 999 bin 999'a kadar toplamda 10 milyon seçeneğim var. 10 milyon sayı var. Doğru mu? 10 milyon sayı. 10 milyon sayı ya bilemez mi hocam ya? Yani şu 10 milyon sayıyı bir tutturamaz mı ya? Çok çok mu zor bu 10 milyon sayı? 10 milyonda bir ihtimal çok mu düşüktür acaba? Düşünelim. Şimdi mesela Şanlıurfa'da şu anda 2 milyon insan var. Merkezde 2 milyon insan yaşıyor yanlış bilmiyorsam. Bana birisi geldi dedi ki Furkan dedi çok sağlam param var.
100 milyon TL param var. Bu 100 milyon TL'yi de sana bir şartla veririm. Oo dedim. Senin şartın ne olursa olsun ben bilirim ya. Çok mu zor sanki? 100 milyon TL kazanma ihtimalim var arkadaşım. Bir ömürde kazanamayacağın kadar çok bir para. Öğretmen maaşıyla zaten imkansız. Neyse. Neymiş şartın? Ne istiyorsun? Neyi bilmeni istiyorsun? Tamam. Bileceğim ben. Ne istiyorsun benden? Ben senden öyle bir şey istiyorum ki şu an Şanlıurfa'da 2 milyon insan var ve ben bir tane insan seçtim. Bir insan. O bir insanın kim olduğunu bil, para senin. Ya saçmalık. Yani böyle bir şeye şey yapabilir misin arkadaşım? İnanıp da ya ben bu bir kişiyi bilirim, bulabilirim ya, bu kadar şanslı olabilirim diyebilir misin yani? Akıl kârı değil. Zaten matematiksel olarak hemen hemen imkansız. 2 milyonda bir ihtimalden söz ediyoruz arkadaşım. 2 milyonda bir. 2 milyon defa denesen kesin tutuyor yani. Düşün 1 milyon defa bile denesen tutmama ihtimali yüksek. %50. 1 milyon tane kişi söylesen bile yine tutmayabilir arkadaş. %50-50. 300 bin kişi söylesen bile çok da iyi bir ihtimal değil. Ben o bir kişiyi nasıl bileceğim 2 milyon kişide? Kaldı ki bunu bilince bana ikramiye verecek misin? Yani derim ki sen benimle dalga mı geçiyorsun? Sen hiç matematik bilmiyor musun? Olasılık bilmiyor musun kardeşim? Hiç FP matematiği açıp olasılık sorularını dinlemedin mi derim yani. Ki kaldı ki dostlar 2 milyonda bir ihtimal bile milli piyangoyu bilme ihtimalinden 5 kat daha fazla ya. 5 kat. Çünkü diğeri 10 milyonda bir. Bu 2 milyonda bir. Ben bu ihtimali göz önünde bulundururum. Hatta bana biri dese ki milli piyangoda 500 milyon veriyorum, yine gitmem. Neden? Ya bunu bilme ihtimalim 5 kat daha fazla. Şanlıurfa'daki hangi insanı seçtiğini bilme ihtimalim daha fazla. İşte kısacası dostlar bu örnekler çoğaltılabilir. Bu örnekler çok çoğaltılabilir yani. Başka ne diyebilirim? 10 milyonda bir ya. 10 milyonda bir. Ne kadar düşük bir ihtimal. Şimdi ben aklımdan bir tane renk tuttum. Dünya üzerinde kaç tane renk var? Atıyorum 100 tane renk var. 100'e kadar da bir sayı tuttum. Bu ikisini bilin hadi bakalım. Bilene ödül. %100'ün çarpımı 10.000 ya. Yani şunun bile tutma ihtimali 10.000. Şunu bile bilmek neredeyse imkansız. Trafik azıcık karıştı. Bunu bile bilmek neredeyse imkansız. Biz kalkıyoruz ki 10 milyonda birlik ihtimal için ya hocam kime çıkacak ki bu? Ya çıkarsa ya tutarsa kimlere çıkıyor? Tabii birine çıkacak arkadaşım. Toplamda bu biletten 10 milyon adet basıldı mı? İlla ki birine çıkıyor zaten. 0-0'dan başlayıp 9-9'a kadar gitti mi? Ben niye o olmayayım? Yani ama böyle duygusal yaklaşarak zaten zengin olamazsın. Yani profesyonel olman lazım dostum. Bu tamamen şansa dayalı bir oyun. Olasılık hesabı bir oyun. Yani onun yerine git zar oyna ya.
Zar oyna. Neden? Zarı kazanma ihtimalin 6'da 1. Çok yüksek. 1 bölü 6. 1 bölü 6 nere? 1 bölü 10 milyon nere? Şurayı şöyle indirsem. Aynen. Giderim ben zar oynarım. Çok daha mantıklı. Tabii kumar, haram, günah. Buraları atlamamak lazım. Tabii biz bundan vazgeçiyoruz da. Yine de matematiksel olarak ne kadar imkansız olduğunu söyledim. Başka bir örnek verelim. Türkiye'de mesela sayılı zengin kadınlardan. Mesela zengin bir kadın olsun. Türkiye'de zaten sayılı zengin kadın 100 bin tane falandır herhalde. Sen diyorsun ki ben onun bir tanesine Instagram'dan mesaj attım. DM. Kadının var 3 milyon takipçisi. Hocam benim isteğimi kabul edip benimle evlenebilir. Böyle bir ihtimali göz önünde bulunduruyorum. Zengin olacağım. Yani mantıklı geliyor mu dostum? Duyguları bir kenara bırak. Yine mantıklı geliyor mu? Gelmiyor. Neden? 3 milyon takipçisi var yani. 3 milyonda bir. Zaten adam 3 kişiyi takip ediyor. 3 milyonda 3 kişiyi takip etmiş geri. Yani milyonda bir ihtimalin var. Yine olmaz dostum. Yine olmaz. O yüzden bir de şunu şöyle bakın. İnsanlarda şu var. Duygusallıktan çıkamama bizde hep vardır. Matematik işte bunu kurtarıyor hayatta. Mesela bir piyango bileti rakamları 3, 4, 2, 5, 6, 4 olmasıyla bütün hepsinin 0 olması arasında bir fark var mı? Kime sorsam bu soruyu, sokaktan çevir bir tane. Var tabii der. Niye? Çünkü hepsinin 0 olduğu, 7 hanesinde 0 olduğu bir piyango bileti çıkmaz. Neden çıkmaz ya? Ya olur mu öyle şey? O olmuyor da 7 milyon 648 bin 324 neden oluyor? Çok saçma. İkisinin de olasılığı aynı. İkisinin de tutma olasılığı 10 milyonda bir. Ya aynen. Olmaz dostum, olmaz. Başka bir örnek vereyim mi? Dur bir tane daha geldi aklıma. Mesela bir çocuğun oldu. Bir çocuğun kız veya erkek olma olasılığı 1 bölü 2 mi? 1 bölü 2. 2 üstü 10'a gitsek 1024'e varırız değil mi? Aynen. 10 tane çocuğum var benim. 10 tane çocuğumun cinsiyetlerini sırasıyla söyle diyorum. Sırasıyla ama. Yani 3 kız 7 erkek diye değil. Birincisi kız, ikincisi erkek, üçüncüsü kız. Bunu bilirsen sana diyorum 100 milyar para vereceğim. Bunu bilme ihtimalim benim olasılık olarak binde birdir dostum. Binde bir. O kadar düşük bir ihtimal ki bu dahi. Kaldı ki Milli Piyango bunun kaç katı da. Dur şimdi oraya gelmeyelim. Binde bir bile 10 tane çocuğun cinsiyetini dahi doğru bilemezsin dostum sırasıyla. Kaldı ki Milli Piyango'da belki 30 tane çocuğun, yani şu an hesaplamadım.
1000, 2000 desek 4000, 8000, 16000, 32000, 64, 128, 256, 512, 1 milyon. 220'de 1 milyona geldik. Oradan da bir 5 defa 25 çocuk. Aynen. 25 çocuğun cinsiyetini bilirsen Milli Piyango senin sırasıyla. Tamam, bil bakalım. Başladın kız erkek kız erkek. Kaybettin. Neden? Benim aklımdaki çocuk hepsinin erkek olmasıydı. 25'i de erkek olmuş. Olamaz mı? Ya hocam olamaz. Olur mu öyle şey? Neden? Olasılık çok düşük. O olasılık düşük de senin 25 çocuğun cinsiyetini bilme olasılığın daha mı yüksek? O da aynı dostum. Değerli dostum, matematiksel açıdan maalesef hiçbir fark yok. O yüzden böyle şeyler boşuna da denemeyin. Kaç para bilmiyorum Milli Piyango bileti. Kaldı ki 10 kuruş dahi olsa almam. 10 kuruş dahi olsa almam. Kalkıp da 10 milyonda bir ihtimal için kendi hayallerimi bu kadar ucuza satın almaya çalışmam yani. Yani böyle zenginlik mi var dostum? Yok. Zengin olmak için tek bir yolun var. Üretmek. Üretip satacaksın. İster Türkiye'ye, ister yurt dışına. Fark etmez. Bir ürünün olacak ki satacaksın ki para kazanacaksın. Ya da bir hizmetini satacaksın. Atıyorum ben matematik öğretmeniyim. Matematik bilgimi satıyorum değil mi? Veya avukatsın. Hukuk bilgini satıyorsun. Doktorsun. Tıp alanındaki bilgini satıyorsun. Bunun gibi. Bilgi satmadan olmaz. Veya ürettiğin bir şeyi satacaksın yani. Bu şekilde zengin olunur. Tabii zengin olunurun nasıl olacağını tam olarak bilemiyor olabilirim. Neden? Çok zengin değilim. Onu daha zengin birisi bilebilir. Ama şunu biliyorum. Nasıl zengin olunmaz? Hedefsiz zengin olunmaz. Üretmeden zengin olunmaz. Bunlar önemli noktalar. Hedeflerin önemli. Mesela adama soruyorum. Adam diyorum ya. Kadın diyeyim. Kadına soruyorum. Ayşe. Ayşe olsun. Ayşe'ye soruyorum. Diyorum ki zengin ne hedefim var bu hayatta diyorum. Hedeften gidelim. Zengin olmak diyor. Arkadaşım yani arkadaşlar bu zengin olmak diye bir hedef yok. Yani hayatta böyle bir şey yok. Zengin olmak bir hedef değildi. Bir sonuç. Zengin oldum der. Yani zenginlik de kıyaslı bir şey ki. Mesela Acun Ilıcalı'yı zengin diyebilir misin? Bana göre zengin tabii. Ama kalkıp da Jeff Bezos'a göre zengin mi? En az 1000 kat daha fakir. 1000 kat daha fakir. Ondan böyle bir hedef olmaz. Çünkü kıyası yok yani. Yani şöyle bir hedef olabilir. Bir yılda 1 milyon TL kazanacağım. Bu yıl 2022'ye giriyoruz. Bu yılki hedefim 1 milyon TL toplam para kazanmak. İşte hedef bu. Zengin olma yolunda çalışman gereken hedef bu. Söylediğim gibi. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Hadi bu da son olsun. Milli Piyango'dan girdik. Çok konudan çıktık. Umarım bu video da beğenilir. Atmayı düşünüyorum bu videoyu. Farklılık olsun. Beğenilirse çeker atarım. Hiç değilse içimi döküyorum. Yolculuk sıkıcı gelmiyor.
Zenginliğin dostum sana verebileceği en güzel şey nedir? Bu soruyu sor. Bu soruyu öğrencilerime de yöneltmeyi çok severim. Arkadaşlar zenginliği, bunu sorduğum zaman genelde şu cevap geliyor. Hocam et yerim. İşte Ferrari'ye binerim, Lamborghini'ye binerim. Yani bu zaten zengin düşünemediğimizin bir gerçeği. Çünkü zenginlik, zengin olmanın verdiği en büyük haz, mutluluk, özgürlük arkadaşlar. Seçebilme özgürlüğü. Yani sen bugün makarna yemeyi de seçebilirsin. Antrikot yemeyi de seçebilirsin. İşte sana zenginliğin verdiği şey bu. Yoksa her gün antrikot yemek değil. Zenginliğin güzelliği burada değil. Hangi zengin her gün et yer veya her gün pahalı şeyler yer? Böyle bir olay yok. Ama ona keyif veren şey ne? O gün makarna yese de keyif alacak. Sen yesen almıyorsun. Neden? Senin çünkü et seçebilme lüksün yok. Aynı şekilde sen Opel Astra arabaya biniyorsun. Ferrari'yi seçebilme lüksün yok. O yüzden o arabadan o kadar keyif alamıyor olabilirsin. Onu seçebilme lüksün olmalı. Anlatabiliyor muyum? Yani bu seçebilme özgürlüğü, şu telefonu bir reddedeyim. Onu seçebilme özgürlüğü seni sen yapan, zengin yapan nokta, mutlu eden nokta. Ayrıca tabii seçmenin de üstünde bir özgürlüğün var. Özgürlüklerin en büyüğü dünya üzerindeki. Nedir o? O da vazgeçebilme özgürlüğü. Müthiş bir şey. Günlük hayatımıza hemen hemen olmayan. Mesela dersten sıkıldın mı çıkıp gidemediğin, o dersten vazgeçemediğin en basitinden. Ben de öğretmenim ya, öğrenci sıkılınca çıkıp gidemiyor. Neden? Öğretmen gibi bir otorite var. Ona karşı gelemiyor. Veya sen iş yerindesin. İş yerinde de mobbinge, baskıya maruz kalıyorsun. İşimi bırakıyorum, çekip gidiyorum diyemiyorsun. Neden? O işe muhtaçsın, özgür değilsin. O vazgeçebilme özgürlüğüne sahip değilsin. Gibi gibi. Lafı biraz fazla uzattım. Kusura bakmayın. Umarım da hoşunuza gitmiştir. Milli Piyango'dan girdik, zengin olmaktan girdik. Birçok yerden çıktık. Şimdi de hanımın okula geldim. Onu alacağım inşallah. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Güzel bir video oldu. Umarım beğenirsiniz. Allah'a emanet olun.